Ürün güzel gözüküyor ama vidalar asla böyle olacakmış ki oyun parkuruymuş bu. O yüzden böyle olması gayet normalmiş. Oturmuyor ve iade mi edeceğim yani, ne yapacağım? Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu ikinci vlogum ve benim bu Matim. Heh, yürü Matim. Manken yürüyüşü, manken yürüyüşü. Bir daha, bir daha. Evet, abilere, ablalara. Şimdi arkadaşlar masamızı siliyoruz. Çocuklarıma bugün ben tırmalama tahtası yapıyorum. Çünkü eski tırmalama tahtası çok eskidi. O yüzden az önce gördüğünüz Mati, şimdi de Barbie'yi göstereceğim. Barbie gel. Gel bir şey vereceğim, gel. Kandırıyor. Gel bir şey vereceğim. Kandıramadım. Bu da bizim Barbie'miz. Anneciğim. Ne demek o? Tamam. Bütün dertlerinizi dinledim. Hepsini yanıtlayacağım. İşte. Daha doğrusu önceden benim çocuklarımdı. Sevgilim olunca ikimizin çocukları oldu. Kargo açılımı yaparken biraz sizinle sohbet etmek istiyorum. Hadi sakın kamerayı yeme. Yalnız olan insanların neden evcil hayvan sahibi olması gerektiğiyle alakalı konuşacağım. Çok uzun süre yalnız başına yaşamış bir insan olarak gerçekten evde hiçbir hareket yok. Hiçbir şey yok. Tamam, hani sorumluluğun da yok. O da ayrı bir mesele ama çocuğum kamerayı düşürme çocuğum. Çok uzun seneler yalnız yaşadım ve yalnızken de aşırı derecede evde bir sessizlik vardı. Tabii bir zaman sonra buna alışıyorsun. Bu senin için normalleşiyor ama bence evcil hayvan sahibi olmanın bir avantajı var. O da şöyle, sabır seviyeni e, <laughs> yükseltmeni sağlıyor. Yarın bir gün çocuğun olduğunda ona karşı daha sabırlı, daha ihtiyatlı olman gerektiğini sana öğretiyor aslında. Seni yetiştiriyor. Yani bence yetiştiriyor. Bu da ne kadar zormuş ya, çıkmıyor. Çok düşündüm, yapabilir miyim? Ben çok fazla seyahat ediyordum ve sürekli bakamam diye. Ama sonrasında e, tabii ki arada tatile çıktığımda bırakabileceğim birisinin olması önemliydi. Bir ara kardeşimle yaşıyorduk. O zaman kardeşime emanet ediyordum. Sonrasında şehir değiştirdiğimde de abime bıraktım falan, hani bir yere gittiğimde ya da bir kişiye bırakmıyorsam da evin anahtarını bırakıyordum. Eve gelip yiyeceğini koyuyordu falan, o şekilde. Hatta sırf böyle uzağa gidenler için, e, sırf kedi için kamera sistemi kurabiliyorlar ve her evde güvenlik kamerası olmalı her şey için. Öpüp koklamak istediğinde bir canlı var evde ve onu kokluyorsun, öpüyorsun, sevgini veriyorsun. Yani insan olarak hepimizin sevgi vermeye ihtiyacı var, sevgi almaya da ihtiyacı var. Özellikle de kedin geliyorsa, sana yanaşıyorsa, <laughs> seni sevdiğini hissettiriyorsa daha da mutlu oluyorsun. <laughs> Güzel bir duygu yani bence. Direkt anlayacağım yani neyin ne olduğunu da. Bu boş.
Acaba acaba ben bunu çıkartırken bir şeyleri mi bozdum? Yok. Ee, iki tane vidayla nasıl oluyor bu? Bunda vida var. Bunda yok. Bulacağız bir yolunu ya. İki tane vidası olduğuna göre bu aşağıdadır diye tahmin ediyorum. O yüzden bunu buraya yapıyorum. Yapamıyorum. Ha, bunun vidası fazla geldi. Buna yapsak nasıl oluyor? Yoksa bana yanlış bir şey mi verdiler? Bana yanlış bir şey mi sattılar acaba? Yanlış şey satmışlar var ya. Bu arada vida yeriyle asla uyuşmuyor. Neden böyle bu? Kazıklandım mı? Bakalım. Başka bir şey çıkıyor mu? E kardeşim ben bunlarla nasıl yapayım? Mükemmel bir çaresizlik. Bunda kesinlikle yüzde bir milyon bir hata var çünkü e, bu yerinden oynuyor. Ve vida yerine döndürerek geçirmemiz gereken şey geçmiyor. Ee, galiba böyle takmamızı istiyorlar. Bakalım bir de buna geçirmemizi istiyorlarmış. Acaba vidasız nasıl bunları gerçekleştireceğiz? Çok merak ettim. Alışınca... Ha, bir dakika. <laughs> Aydınlanmaya çıktım. Bunun arasına şu tahtayı koyacağız. Sonra kediyle yaşamaya alışınca kedi olmayan evde de böyle şey hissediyorsun kendini. Yani yalnız hissediyorsun. Bir de yalnız yaşayan bir insansan kötü yani. Hani köpeğin varsa mesela köpeği gezdirmek için dışarı çıkıyorsun. Kedin varsa kedini seviyorsun, öpüyorsun, kokluyorsun. Yani her türlü bir avantaj sağlıyor aslında. Ee, yalnız olmaktan kesinlikle iyidir. Şimdi bunu dediğine göre, çünkü hiç mantıklı gelmiyor vidasız bir şekilde böyle yapmak. Evet, şimdi ben çok mantıklı bir şey yaptım. İlk başta yukarıyı yaptım ama e, bu nasıl ayakta duracak? Böyle. Ha, çok güzel, harika da yani hani. Vidasız acaba bunlar nasıl ayakta duracak canım? Böyle bir anı oldu. <laughs> Resmen dalga geçilmiş gibi hissediyorum kendimi. Evet, bu kadar olabildi. Bu da şey dökülüyor bu arada. Hani yamuluyor. Ay. Gel çocuğum. Sen bunu düşürürsün, devirirsin ki. Yüzde bir milyon.
Şurada vida yok, bunu koyacağım. Allah'ım yarabbim, la havle ya. Merhaba, kolay gelsin. Bana bir şey göndermişsiniz. Tırmalama tahtası. Fakat vidalar asla yerine oturmuyor. Ve sanki eksik vidası var gibi tamamlayamıyorum parçaları. Acaba ben komple iade mi edeyim yoksa siz tamamlar mısınız? Ürün güzel gözüküyor ama vidalar asla oturmuyor ve iade mi edeceğim? Yani ne yapacağım? Şu parçayı acaba nereye takmamı düşünmüşler? Yani hani çünkü vida yok. Ayrıyeten çıkan vida da yok. Yani bu böyle şey olacak, böyle bak böyle. Ben de kargo açılımı <laughs> diye başladım olan şeye bak. Bebeğim, üzgünüm aşkım. Üzgünüm bebeğim, sana tırmalama tahtası yine yapamadık. Bana ulaştılar. Zaten sallanması gerekiyormuş. Böyle olması gerekiyormuş. Böyle olacakmış ki oyun parkuruymuş bu. O yüzden böyle olması gayet normalmiş. <laughs> İki tane vidam eksikmiş sadece. Yoksa bu çok normal bir şeymiş. Öyle olunca. Bunu da böyle şey yapıyorsun. Üstünde kedi de böyle bununla birlikte böyle şey oluyor. Böyle bir arada, hep bir arada. Diyorum ki vida yeri diyorum. Vida yeri diyorum ablam diyorum. Bu bağlanmıyor. Vida yeri diyorum. Çok büyük boşluk. Çok büyük bir delik. Vidayla uyuşmuyor diyorum. Diyor ki normal diyor. Ama diyorum bu sarsılıyor diyorum. Hani bu Allah bu sarsılıyor diyorum. Bu böyle olacağına emin misiniz diyorum. Yok diyor, sadece iki vidanız eksik diyor. <laughs> Sadece diyor. Bak şu an tutuyorum ona rağmen. Böyle sarsılması çok normalmiş. Sadece iki vidam eksikmiş. Oyun parkuruymuş çünkü bu arkadaşlar. Lütfen alırken dikkat edin. <laughs> Rica ederim, kolaylıkla. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Evet, bize kedi malzemeleri sponsoru çıkarsa çıksın. Şunu adam akıllı bir şey yapalım. üç yüz elli liraya bu kadar oluyor. <laughs> Çocuğum gelin tırmalayın şunu. Gel anne size ne aldı? Tırmalama şeysi aldı. Gel. Gel. Şöyle yapsam bari, şu kadarını yapsam. Sen neyle oynuyorsun? Topla mı oynuyorsun?
Gel çocuğum, bak size ne aldım. Sallanan tırmalama tahtası. Gel, topu da var, gel. Ha? Gel. Artık sallangaçlı oyun parkuru aldık sana, gel. Gel bu, şunu bir salla bir bakayım. Sen nasıl sallıyorsun, gel. Dur kız. Kaçma kız. Heh, dur. Dur sallangaç. <laughs> Dur sallangaçlı şeyi tırmala. <laughs> Tipe bak. Allah kahretmesin. Sana aldım yaptığın şeye bak. Ben oynuyorum bak. Al, al ben oynuyorum ben. Gel bak sallangaçlı. Bizimkiler bunu mahveder ya. Heh, gel tırmala gel. Gel annem, gel annem. Gel annem. Bu da sürünerek gelmeyi tercih ediyor. Asla geldiğince gelmez. Heh. Heh. Neymiş bu? Sallangaçlı oyun makinesi. Oyna bakayım nasıl oynuyorsun. Evet. Sen bir tırmalasan bu yere yuvarlanır zaten. Şu an sağlam gibi gözüken ama asla sağlam olmayan bu şekilde yaptım. Sallanıyor, sabitledim şeye doğru, kalorifere doğru ama bizimkiler tabii ki de çıkmadı daha. Ay ne yapsam? Ne yapsam, ne yapsam? Kurtulabilsem ne yapsam gönlümü. Evet arkadaşlar, yarın sevgilimin yanına gideceğim. O yüzden onunla güzel vakit geçirmeye çalışacağım. Ee, daha doğrusu onunla her vakit güzel oluyor zaten. Ama işte şimdi oyalanıyorum bugün de burada. Canım sıkılıyor. Keşke o da orada olsaydı. Şimdi ne güzel film falan izlerdik, bir şeyler yapardık şu an. Ne yapsam canım sıkılıyor. İçimden gelmiyor. Aşkım olsa da bir şeyler yapsam. Ama yok. O da şimdi arkadaşlarıyla okey mi ne bir şey oynuyor galiba, bilmiyorum. Arkadaşlarıyla vakit geçiriyor. Ben azıcık dedim sizle sohbet edeyim, biraz dertleşeyim dedim. Gelelim konumuza. Uzun zaman yalnız kaldıktan sonra ve bol bol memleket gezdikten sonrasında ciddi ilişkiye geçiş aşamasında yaşadığım bazı şeylerden bahsediyor olacağım. Şimdi ben mesela evde aşırı derecede vakit geçirmeyen bir insandım. Daha doğrusu mesela yemek yerken bile dışarıdan yiyen, bol bol <laughs> dışarıdan yiyen ve evde kolay kolay da yemek yapmayan bir tiptim. Çünkü sevmiyorum yapmayı aslında. Ama sonrasında ilişki süresi boyunca bu sefer sevdiğim kişiye yemekler yapmak, onun için evi hazırlamak, yani misafir olduğunda falan böyle hoşuma gitmeye başladı. Zaten, e, ona bir şeyler tattırmak için aslında öğrenmeye başladım. <laughs> Yani normalde huyum olan bir şey değil. Ama sanırım onu mutlu etmek için bunları öğrenmeye başladım.
Sonradan aradan zaman geçince dışarıdan hiç yememeye başladım neredeyse ve değişmeye başladım. Sonrasında mesela normalde beni çok mutlu eden şeyler yerine onunla vakit geçirmek çok mutlu etmeye başladı ve devamlı olarak onunla konuşasım, onunla mesajlaşasım falan geliyor. Geri kalan boş vaktimi, <laughs> genel olarak iş dışındaki tüm vaktimi ona harcamayı tercih ediyorum. O da sağ olsun hani bana karşı ilgisini yine gösteriyor. Fakat ben fazla ilgi istiyorum. Çünkü şöyle düşünün, uzun zaman boyunca yalnız kalsam da e, beni tanımayan bir sürü insan tarafından sevgi görmüş bir insanım. Yani o ilgiyi aslında dışarıdan karşılıyordum. Çünkü sosyal medya öyle bir şey. <laughs> Sosyal medyada ne kadar nefret, öfke olsa bile e, beni seven kitle de iyi bir boyuttaydı ve sonrasında onun sevgisine, ilgisine o kadar alıştım ki bu sefer sosyal medyadaki kişileri <laughs> boşlamaya başladım. Daha çok bunu işe dönüştürmeye başladım. Yani aslında bu kanalda da bunu aşmak istiyorum. Yeniden sizinle bağ kurmak için bunu yapmak istiyorum. Bu vlogları çekmek istiyorum. Çünkü o bağı koparmak tabii ki de istemiyorum. Sadece bir zaman sonrasında sevgilime o kadar çok vakit ayırdığım için size çok fazla vakit ayıramıyor oldum. Önceden yayıncılık yaptım. Uzun bir dönem vardı. Mesela bütün doğum günlerimi yayınlarda kutlardım sizlerle birlikte. Tabii ki bu sene de yine kutlamaya çalışabilirim. Bilmiyorum, emin değilim yani ama e, yine yayın eskisi kadar açmıyorum. Önceden her gün yayın açan ben. Sonrasında artık ayda bir falan olmaya başladı ya da iki ayda bir açmak gibi durumlar oldu. Önceden bol bol fotoğraf çekinirken asla şu an tek başıma fazla çekinmiyorum. Hep onunla çekiniyorum. Bütün fotoğraflarım, bütün galerim onunla dolu. Bu beni mutlu ediyor. Yani o kadar çok şey değişti ki gerçekten hayatımda. Aslında bunlar bir anda olmadı. Zamana yayarak böyle e, ilerleye ilerleye olmaya başladı ve ben de değişmeye başladım. Tam böyle evet bir insanın hayatında olması gereken, ciddi düşünebileceği, güvenebileceği bir e, halde olmaya çalıştım. Çünkü ilişki koçluğu da yaptığım için insanların nelerden rahatsız olup nelerden rahatsız olmadıklarını gayet iyi biliyorum. O yüzden nerede durmam gerektiğini, nerede düşüncelerimi savunmam gerektiğini iyi biliyorum. Zaten yani zamanla birbirinize alışıyorsunuz. Yani şöyle oluyor. İlk başta iki farklı karakter, iki farklı düşünce tarzı ve bambaşka kafalar aslında. Bu e, ilk başlarda çok göze batmıyor. Çünkü çok flört halindesin, çok güzel duygular yaşıyorsun, heyecanlısın, yüksektesin, hissetmiyorsun. Ama zaman geçtikçe birbirinizde fark etmediğiniz bazı özellikleri fark etmeye başlıyorsunuz ve o aşamada da zaten bunu atlatabilirseniz bu güzel bir ilişki sürecini başlatıyor. Çünkü ikinci aşamaya geçmiş oluyorsunuz. Yani artık birbirinizi tanımaya başladığınız ve tanıdıkça acaba daha çok sevecek misiniz e, evresine geçmiş oluyorsunuz ve gitgide onun hakkında da birçok bilgim olduğu ve onun benim hakkımda olduğu, bunlara uyum sağlamaya çalıştık. Yani mantığın devreye girdiği zamanlar oluyor. Bu zamanlarda da sevginle bazı şeyleri tabii ki de törpüleyebiliyorsun ve ona uyum sağlamak zorundasın. Çünkü komple o sana uyum sağlayamaz. Sen de ona uyum sağlamalısın ki böylelikle bir sağlıklı ilişki olsun.
Sonra zaman geçtikçe bu huylara alışmaya başlıyorsun. Bazı zamanlarda o kadar gerildiğimiz zamanlarda olmuştu ki mesela asla bana uymayacak, asla benim düşüncelerimle aynı düşünceleri, aynı doğruları savunmayacak dediğim noktalar bile olmuştu. Aynı şekilde onun da olmuştu. Sonrasında baktım ki benim düşüncelerim zaten değişebiliyor. Onunkiler de değişebiliyor ve biz bir noktada ortak yolu bulabiliyoruz. Mesela özellikle tatil zaman diliminde ben çok daha farklı bir psikolojiye sahibim. Daha rahat olmayı, daha doğaçlama olmayı tercih edebilirim ama farkında olmadan ben de kendimde bazı şeyleri keşfetmeye başladım. Ben öyle zannediyordum kendimi, yani böyle daha rahat, daha doğaçlama zannediyordum. Sonra fark ettim ki ya işte gideyim çadır kurayım, hadi sen de şunu yap, hadi e, birlikte şunu yapalım. Hep böyle bir yönetme ihtiyacı duyuyormuş gibi böyle bir hareketler falan yaptım. Şimdi düşününce evet abarttığımın farkındayım ama o zaman o bana normal geliyordu. Çünkü hani onun ilk deneyimleriydi kamp olaylarında veya tatil olaylarında. O yüzden böyle bir yönetmeye çalışıyordum. Aslında ben orada işleri hızlılaştıralım ki bir an önce oturalım, bir an önce işte çayımızı, sohbetimizi yapalım diye bunu yapıyordum. O ise mesela şey düşünüyor, hani e, sen sürekli yönetmeye çalışıyorsun, sürekli beni yönlendirmeye çalışıyorsun gibi düşünebiliyor. İşte gitgide artık hani birlikte bir yerlere gide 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 artık bu normalleşmeye başladı. Yani problem olan şeyler, sizin için çok büyük problem olabilecek olan şeylerin zamanla çözülebildiğini görüyorsunuz. Yine basit bir örnek vereyim. Aşırı derecede balık tutmayı seviyor ve gittiğimiz bütün tatil mekanlarında neredeyse balık tutmak istiyordu. Ve zamanla hani balığa karşı ilgisi azalmaya başladı, Allah'ıma bin şükür. Yani hani mesela üç saat tutsun, dört saat tutsun benim için sorun değil ama ben bunu ona anlatamıyordum. Bak tutmam problem değil ama on saatte tutma yani bir zahmet, tatile gelmişiz diye aktarmaya çalıştığımda işte sen benim balığıma karışıyorsun. <laughs> Şimdi anlatınca komik geliyor ama o an hiç komik değil. Ee, <laughs> yani öyle oldu. Sonra balığa karşı ilgisi biraz azalır gibi oldu ve hani birazcık daha tatili, o kültürü anlamaya başladı. Daha bir tadını çıkarmaya başladı. Yani bazı şeyler zamanla çözülüyor. Her şey bir anda çözülmüyor arkadaşlar. Ben de hani zamanla onun bazı hareketlerine alışmaya başladım ve bu hep böyle ilerliyor. İlişkilerde böyledir zaten. Ee, ve yalnız olmak bence daha kolaymış. Yani çünkü ilişki yaşamak ve bunu uzun süreç yaşamak çok daha zormuş. Çünkü insanın her yönden test edildiği, psikolojik olarak, mental olarak her yönden test edildiği bir döneme giriş yapması demekmiş. Bir insana alışmak, onunla zaman geçirmek gerçekten zor olabiliyor bazı noktalarda ama seviyorsanız birçok şeyi tolere edebiliyorsunuz. Bu çok çok önemli ve bu anlattıklarımı kesinlikle öylesine de düşünmeyin. Yarın bir gün sizin de başınıza gelebilecek bir şey. O yüzden <laughs> tabii ki böyle durumlar olsa da avantajlı olan birçok durumu da var. Çünkü bir şey olsa direkt seni merak eden bir insanla karşı karşıyasın ya da hastalandığında, yani ben hastalandığımda tek başıma işte o hastalığı atlatmak zorundayım. İşte mesela diyelim maddi sıkıntı da yaşıyorum hastalandığımda. Çünkü ben eğer uzun süre hasta kalırsam böyle freelance çalıştığım için çalışmadığım süre boyunca para kazanmıyorum. Sonuçta bir yere bağlı değilim. Bunun stresini de çok fazla yaşıyorsun. O yüzden benim çok fazla hasta olmaya hakkım yoktu. Ama mesela şimdi hasta olsam İlgilenir. Bir şeyde eksik kalsam hani arkamda durabilir ve bunun rahatlığını yaşıyorum aslında. Aynı şekilde o da bunun rahatlığını yaşıyor. O da mesela bir mesleği yapmak istemediğinde yapma, hani gerekirse bir süre hiçbir şey yapma, <laughs> birlikte vakit geçiririz diyebiliyorum. Yani hani onun da her zaman arkasındayım. O da benim arkamda. Böyle böyle birbirimize tutunmaya başladık ve bence bu çok önemli. Çünkü herkesin hayatında isteyebileceği bir ilişki tarzı olduğunu düşünüyorum. Sıkıntılar her zaman olacak. Hiçbir ilişki mükemmel değil. İlişki koçluğu yaptığımda da, burada benden ilişki koçluğu isterseniz açıklama kısmında yazıyor. Randevu oluşturabilirsiniz. kafilerim nokta com. E, ilişki koçluğu yaptığımda da yani hiçbir ilişkinin mükemmel olmadığını gayet iyi biliyorum. Sadece bazen problemler çıkıyor ve bu problemleri olabildiğince hızlı şekilde halletmek gerekiyor ve çok fazla kendinizi bunaltmamanız gerekiyor. Çünkü birçok problem aşılabilir. Ee, çok aşırı büyük olmadığı takdirde tabii ki aşılabilir. Ama sizin öncelikle buna gerçekten devam edecek miyim, etmeyecek miyim konusundaki o kararsızlığınızın gitmesi gerekiyor. Yoksa diğer türlü problemler aşılmıyor. Mesela desen ki sen ya ben gidebilirim de ondan, yani yok olabilirim de diyorsan o problemleri aşmak daha da zorlaşıyor. Ama mesela eminsen orada kalacağına bir şekilde onu çözmeye çalışıyorsun. Ve bence o noktaya gelmek de ilişkinin üçüncü aşaması oluyor. Artık sadece o var. Artık sadece onunla bir gelecek düşünebilirim dediğiniz evre ve asla ondan başka bir hayat düşünmediğiniz evre o. Ve o evreye de ilişkinin üçüncü aşaması diyorum ben. Çünkü İlkinde tanışma ve güzel zamanları geçirdiğiniz vakitler. İkinci dönemde ise birbirinizi daha iyi tanıdığınız, birbirinizin karakterini daha iyi fark ettiğiniz ve bu konuda ne derecede uyumlandığınızla alakalı. Üçüncü aşamada ise en büyük kavgaları artık geride bırakmak kararında ikinizin de olduğu, İlişkide çok büyük bir kavga olduğunda bunun üstesinden nasıl geldiniz? O da devam etme kararı aldı mı? Gerçekten senden başka bir gelecek düşünmüyor mu? Sen de aynı şekilde aynı kanıda mısın? İşte o aşamaya geldiğinizde ikiniz de bu konuda kesinlikle senden başka bir geleceğim yok dediğiniz evre üçüncü evre oluyor. O üçüncü evreden sonra zaten evliliğe hazırsınız. Ee, işte biz de söz taktık tabii, yüzüm hala gelmedi. Ölçüsü yapılıyor. Hala gelmedi, bekliyorum. Olabildiğince süreci hızlandırmaya çalışıyorum. O da zaten elinden gelenin fazlasını yapıyor. Öyle. Seni seviyorum sevgilim, izliyorsan. <laughs> Ondan sonra şimdi öyle, şimdi size konuşmayı bıraktıktan sonra hemen onu arayacağım. Çünkü merak ediyorum ne yapıyor arkadaşlarıyla, ama aklım hala onda. <laughs> Arkadaşlarıyla olduğunda çok aşırı darlamıyorum onu ama yani yine de ne yaptın ne yaptın diye böyle bir beş dakikada olsa bir ararım. Sonra eve gidince zaten o beni arar. Ee, ben de mesela dışarı çıksam beni aşırı darlamaz. Ben de onu çok darlamam. Öyle sonrasında nasıl gece yine konuşuyoruz. Ve ilişkiler hakkında ve genel olarak hayatla alakalı bu vlog serimde size konuşuyor olacağım. Tabii bir yerlere gezdiğimiz zaman da yine sizinle geziyor olacağım ama şimdilik genel olarak evde olduğum için, kış ayı olduğu için böyle ve çocuğum da burada uyudu, çocuğumuz. Barbie. Barbie. Size ben bir şeyler yapmıştım ama olmadı Barbie. Tüh. Evet, gördüğünüz gibi bunu da yıktılar zaten.
Olsun yani, yine yapmaya çalıştım anaları olarak. Şimdi babası da onlara robot süpürge alacak bana. Baban robot süpürge mi alacak? Robot süpürge alınca evi temizliğinden bayağı bir rahatlayacağım diye düşünüyorum. O yüzden onu istedim ben de sevgilimden. O da onu alacak. O yüzden çok mutluyum. Da kime? <laughs> Öyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Eğer ilişki koçluğuyla alakalı kanalımı ziyaret etmek isterseniz onu da aşağıya yazıyorum. Bakarsınız. Burada daha çok benim hakkımda videolar olacak. Kendinize iyi bakın. <laughs>